Sen neler söylemek istersin kısaca?
Yani diyor ki iyi geçindiğimiz son dakikalar diyor.
Tabii.
Yani ona göre diyor yani.
Rekabet başlıyor artık.
Hani.
İyi bakın diyor.
Böyle olmayacak diyor bu iş diyor.
Vay.
Doğru, çok güzel konuşmaydı. Vallahi harikaydı. Etkilendim yani.
Ama
Yok, konuşmadan değil.
aması var. <laughs>
<laughs> Yani ben şunu söyleyeyim hemen, çok uzun konuşmayacağım. Acun yok dediğim gibi. <laughs> Acun'un büyük bir görevi vardı. Orada Melike izlerken de görmüşsündür. Birçok şeyi o yapıyordu. <laughs> Onun görevlerini jüri üyelerine dağıttık. Dağıttım daha doğrusu. Onun eksikliğini hissetmemek için. Dolayısıyla güzellikle götüreceğiz. İki hanımefendinin güzelliğiyle.
Peki.
Onun için bu önemli bir detay. Bu önemli bir detay.
Sadece güzellik olamaz herhalde.
Güzellik önemli. Biz güzellikle mi?
Siz güzellikle
Sadece o mu?
Tamam.
paylaştırıyorum.
Tamam.
Hem paylaştırıyorum. Sevgili Gökhan biliyorsunuz nerede olduğunu ve ne yaptığını sadece şu dakikalarda bilebiliyor. Sonra <laughs> yani onda sürekliliği yok.
Bu ADHD olmanın verdiği fokuslanmayla <laughs> aslında çok fokuslanıyorum. O kadar fokuslanıyorum ki etrafımı unutuyorum. Sonra olan biteni 10 dakika sonra tekrardan unutuyorum.
Tamam, ben sana işte Acun'daki sorumluluğu artık sana veriyorum. İyice fokuslan diye.
Onu yaparsam program ilerlemez bir daha, öyle söyleyeyim.
Hayır, sadece şunu hatırlasan yeter. Acun ne diyordu? Önce sebebi sonra kararı. Doğru mu?
Doğru.
Sadece bunu bilsen.
Bunu...